Merhabalar. Yıl içerisinde yaptığımız tüm paydaş anketlerinin BKYS'ye nasıl eklenebileceğini göstereceğim. Menü alanından performans yönetimi, anket sonuçları ve paydaş memnuniyet anket sonuçları menüsünü tıklıyoruz. Buradan artı ikonuna gelerek anketimizi buraya ekleyeceğiz. Bu iç paydaş anketi olabilir, dış paydaş anketi olabilir veya akademik anlamda yaptığımız alanlarda yaptığımız anketler olabilir, ders değerlendirme anketleri gibi. Açıklama kısmına ekleyeceğimiz anketin ismini birimimizle birlikte yazabiliriz. Kalite ve Akreditasyon Koordinatörlüğü. Şöyle yapalım. İdari Personel Memnuniyet Anketi diyorum. Yılı 2025 olarak seçiyorum. Eğer önceki yıllara ait anketlerinizi eklemek isterseniz buradaki herhangi bir yılı seçebilirsiniz. 2025 yılı İdari Personel Memnuniyet Anketini 28 Mayıs'ta yaptık. Birimimizi seçiyoruz ve doküman alanına gelerek hazırladığımız anket sonucunu veya analiz raporunu ekleyip PDF formatında ekleyip kaydete basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi birimimize ait 2025 yılında yaptığımız idari personel memnuniyet anketini buraya eklemiş olduk. Filtreleme alanlarından özellikle akademik birimlerde, bölümlerde olduğu için dekanlık veya müdürlük dışında birim seçerek o birime ait anketleri görebilirsiniz. Veya geçmiş yıllara ait anketleri yüklerseniz yine buradan filtreleme yaparak geçmiş yıllara ait anketlere de bakabilirsiniz. Tekrar anket eklemek için yine artı ikonunu tıklayarak ikinci, üçüncü veya istediğiniz kadar anketi buraya ekleyebilirsiniz. İşlemler alanında sil alanı tamamen veriyi buradan silecektir. Düzenle kısmında kayıt yaptığınız veri üzerinde değişiklik yapmak isterseniz açıklama yılında, tarihinde veya birim bölümünde değişiklik yapmak isterseniz bu alanı kullanabilirsiniz. Aynı şekilde yüklediğimiz dokümanda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız o dokümanı silip yeniden doğru olan dokümanı yükleyebilirsiniz. Yani düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Tekrar kaydete basarak bu şekilde anket sonuçları, birimimizin anket sonuçlarını BKYS'ye eklemiş oluyoruz.